Bugün sizlerle Traffic Rider oynayacağız. Ee, Traffic Rider'de bildiğiniz gibi herkes çok seviyor. İlk önce oyunu para, paralı yükledim. Görüyorsunuz motorlar falan var. Yani motorların hepsini alma önemli değil. En sondaki motoru ben çok seviyorum. Ay durun arkadaşlar. Yanlışlıkla arkadaşlar bir dakika. Şunu söyle. Arkadaşlar telefon annemin olduğu için her zaman çalıyor öyle. Şimdi şunu alalım. Arkadaşlar. Ay anasını ya. Arkadaşlar böyle şeyler oluyor. Bakma. Şimdi arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar komik olmuyor. Şaka zaten çok Ananı Avrupa'nın bacını. <laughs> Arkadaşlar yanımda Hasan var.
Bir şey çekelim.
Bir otuz beş dakika oldu lan. Bir dakika. Ve yendik. Skor on yedi diyorlar. Tebrikler. Ama bonusu da bir tane. Sesini açtım arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar böyle normal şeyler var işte. Obala cubala obala cubala. Ama o, arkadaşlar osuruyor gibi ya. Ya sıç çocuğu. Oh ne güzel sıçıyor arkadaşlar.
Önce video çekelim.
Bu arada ettiğim için özür dilerim. Doğrusu küfür değil de. Ananı Avrupa'nı. Arkadaşlar ses efekti efektleri çok bu arada. La biliyoruz ya sen. Telefon böyle yazıyor. O her telefonda olmuyor tabi. Bunlar şey ben size daha arkadaşlar Minecraft şey oluyor. Bir tane önünüze bir şeyler çıkıyor. Ee, e, bir tane şey İngiliz şeylerine giriyorum. Oradan da açılmıyor. O yüzden Minecraft çekemeyeceğiz. Traffic Rider olur. Ben indirdiğim oyunları size gösteririm video bitsin.
Şuraya bitirelim arkadaşlar, göstereceğim. Şöyle gidelim hadi. Şimdi arkadaşlar yapacağız. Şimdi bak. Şimdi indirmeler diyor. İndirmelere gittik bak. Bunlar hep paralı ile Traffic Rider var. Mike Tom var. Minecraft P var. Ondan sonra Traffic Racer var. Minecraft P var. Subway Surf var. Ee, bir tane daha var. Ee, bir tane daha. Üç tane dört beş tane kalıyor. Onları sizin gibi dediğiniz gibi çekeriz. O korna özellik açıldı. Şimdi arkadaşlar size Subway Surf'ı çekebilirim.